Bu kangal dikeni iklim durumuna göre nisan ayında genellikle böyle ortaya çıkar. Böyle ilk dikenleri toprak yüzeyine çıktığında çok taze olur. Asıl zamanı o zamandır. Tabii hepsi toprakta olduğu için kimisi geç çıkıyor derinden, kimisi erken çıkıyor. Onu da takip etmek lazım. Güzelmiş. Çok güzel bir kengermiş. Böyle dikenlerini temizliyoruz. Göbeğe zarar vermeden. Böyle temizliyoruz. Kaba dikenlerini kesiyoruz. Ve göbek ortaya çıkıyor. Böyle ince uzun ince uzun böyle şeker gibi olur. Ekmeğin arasına saracağım dürüm ekmeğin. Çatır çutur yiyeceksin. Hatta şöyle kangalın dibinden bulabilsen onlar daha uzun olur. Bu şekilde toprak yüzeyine çıktığı zaman, hafif dikenleri gözüktüğü zaman böyle dibi şahane oluyor. Gördüğünüz gibi on beş yirmi santime tekabül ediyor. Böyle tarla olan yer olsa daha güzel olur. Böyle iştahlı olur. Burası bu sene tarla yapılmamış. O yüzden biraz kısa kalmış ama yine de güzel kaliteli bir kenger. Evet. Biraz vakti geçmiş ama yine de güzel. Arındırıyorsunuz. Beyaz kabuğu çıkıyor. Dikenlerini de kesiyorsunuz. Bıçak yardımıyla temizliyorsunuz. Şöyle, şöyle temizlemesi. Şöyle bıçak yardımıyla elinize diken batırmadan.
Tam zamanı. Ağustos ayına falan tekabül ediyor bu hale gelmesi. Ağustos ayında ya da yerine göre Temmuz ayında falan bu şekilde kangal oluyor. O zaman silkeleyip kutunun içerisine hafif ovuşturduğunuz zaman çok güzel içim bir kahvesi var. Öyle olsa. Evet, yine muhteşem kalitede. Yine yirmi santim. Evet, yirmi santim böyle çok güzel.
Tarlalarda kalmadı ki, hep ilaç attı millet. Kuruttu. Nerede bir taşlı tarlalar var sonunda kaldı. Eskiden ekinin içinde her yerde vardı ama şimdi eskikinden ne kaldı?
Bayağı kasamızı doldurduk. Çok var.
Kurudu mu da o yuvasından çıkar, yeli alır gider, öte doğru götürür. Tekerledik sıra onlara şey dökülür, ucunun tohumu dökülür.